Merhaba sevgili seyirciler. Bir programda daha yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz aydınlanmacılığın din yorumu. Aydınlanmacılığın din yorumu derken kastettiğimiz Avrupa'da ortaya çıkan aydınlanma anlayışının dine biçtiği rol ve bu din anlayışının İslam dünyasında ne derece geçerli olup olmadığı, İslam'ın bir din olarak bunun neresinde durduğu ile ilgili olacak. Hepimizin bildiği bir şey var. En çok bilinenden başlayalım. Denilir ki din bir vicdan işidir. Konuşmalarımızın birçoğunda ilkokullarda, ortaokullarda, liselerde ve hatta üniversitelerde birçok hoca din hakkında konuşurken böyle konuşur ve söze böyle başlar. Der ki din bir vicdan işidir. Kişiyle Allah arasında kalmalıdır. Kişiyle Allah arasındaki temiz vicdanlarda durmalıdır ve dünyaya, siyasete ve devlete bulaştırılmamalıdır. Çünkü dünya, siyaset ve devlet kirli olduğu için dinde insanoğlunun temiz vicdanında temiz bir duygu olarak kalması gerektiği için kirlenir. Buralara bulaştığı zaman denilir. Peki din acaba sadece bir duygu, sadece bir vicdan meselesi midir? Eğer din sadece bir duygu, sadece bir vicdan meselesi ise o zaman dünyadaki insanlara neden kurtuluş vaat etmektedir? Dünyadaki insanlara neden şunları yapın, bunları yapmayın demektedir? Hatta dünyadaki hükümranlara, firavunlara, Nemrutlara, eski çağlarda yaşamış olan krallara, peygamberler neden gitmekte ve onlara iyinin ve kötünün, doğrunun ve yanlışın, helalin ve haramın ne olduğunu söylemektedir. Ve onlara uymaları gereken Allah'ın kurallarını hatırlatmaktadırlar. Eğer yalnızca ve sadece temiz bir duygu ve vicdan meselesi ise. Şimdi burada bir şey anlatılmaya çalışılıyor. Dinin vicdani boyutları ve kökleri vurgulanmak isteniyor. Devletin, siyasetin ve dünyevi çıkar ilişkilerinin kötülüğü, kirliliği, pisliği anlatılmak isteniyor. Doğru. Ama bir yerde bir bakış açısı yanlışlığı var. Onun düzeltilmesi gerekiyor. Örnek olarak şöyle dense, ne demek istediğim daha iyi anlaşılacaktır. Mesela dense ki, Marksizm bir vicdan işidir. Marksizm veya Marksist teori her neyse o, tarihe bakış, dünyaya bakış, sermayeye bakış, iktisada bakış, devlete bakış bir vicdan işidir. İnsanların vicdanlarında temiz bir duygu olarak kalmalıdır. Kişiyle Marx arasında özel bir duygudan ibarettir. Devlet ile Marksizm birbirinden ayrı olmalıdır. Marksizm dünyanın pis işlerine bulaştırılmamalıdır. Sermayenin, iş adamlarının, fabrikaların, patronlarla işçiler arasındaki ilişkilerin içine dalarak o pis dünyada dolaşıp durmamalıdır. Vicdanlarda temiz bir duygu olarak yalnızca ve sadece kalmalıdır dense. Buna bir Marksist acaba ne der? Veya şöyle düşünelim. Kemalizm, Atatürkçülük bir vicdan işidir. Kişiyle Atatürk arasında özel bir duygudur. Devletin dünyanın pis işlerine bulaştırılmamalıdır. İç politikaya, dış politikaya, iktisada, eğitim hayatına, sağlık hayatına hiçbir şekilde bulaştırılmamalıdır. Sadece vicdanlarda temiz bir duygu olarak kalmalıdır dense, bir Kemalist, bir Atatürkçü buna ne der? İşte Bunlar neyse bir Müslüman içinde din bir vicdan işidir demek aynı şeydir. Aslında din bir vicdan işi demek, tıpkı Marksizm bir vicdan işidir, Atatürkçülük, Kemalizm bir vicdan işidir demek gibi, vicdan işi dediğiniz şey hakkında bir aşağılama, bir küçültme ve onu toplum ve dünya hayatından silme, vicdanlara hapsetme olayından başka bir şey değildir. Ve bunu aydınlanmacılar Katolik kilisesine karşı bir çare olarak düşünmüşlerdir. Çünkü Katolik kilisesi din adına, Tanrı adına devlete, dünyaya ve hayata hükmediyordu. Ve insanların din namına hayatlarını zehir ediyordu. Tanrı adına konuşuyordu. Tanrı'nın egemenliği ve krallığı adına toplum hayatı üzerinde dinsel bir otorite ve hegemonya kurmuştu. Saçma sapan dini teoriler, teolojiler ve kurallarla toplumsal hayatı zehir ediyor, cehenneme çeviriyordu. Bilimsel araştırmalar bile yaptırmıyorlardı. Teleskopla gökyüzüne, güneşe bile dine aykırıdır diye baktırmıyorlardı. Din adına engizisyon mahkemeleri kuruyorlardı. İnsanların içine şeytan kaçmış diye kazıklara bağlayıp kiliselerin önünde yakıyorlardı. Aydınlanma bunlara karşı doğdu. Ve çare olarak dedi ki, madem ki bu dini, kiliseyi ve Tanrı adına konuşmayı yeryüzünden tamamen silip süpürmek mümkün değil, o zaman biz bu sadece bir inanç olarak kalmalıdır. Devlete, dünyaya ve topluma karışmamalıdır. Hayatın rasyonel akışını irrasyonel din kurallarıyla, çağlar öncesinden tanrısal esinlenmeyle veya vahiyle geldiği iddia edilen dogmalarla ve kurallarla değişmez dini vahiylerle yönetmeye kalkışmamalıdır. Bunlar sadece inanan insanın vicdanında bir temiz duygu olarak kalmalıdır dediler. Ve çareyi böyle buldular. İşte laiklik dediğimiz şey de buradan doğdu. Papazlar, din adamları, kilise, değişmez dogmalar ve din kuralları, değişen hayatı ve rasyonel akıp giden devlet ve toplum hayatını yönetemeyecekti. Bunlar oraya karıştırılmayacaktı ki hayatın rasyonel akışı kendi mecranda akıp gitsin.
Şimdi bunu İslam hakkında düşündüğümüzde o zaman Kur'an-ı Kerim'de rasyonel bir sürü talepler var. Bu taleplerle devlet yönetilmesin ve toplum hayatı idare edilmesin mi yani? Sorusu gündeme geliyor. Sadece vicdanlarda mı kalsın yani? Mesela Kur'an-ı Kerim diyor ki adaletle hükmediniz. Bunun neresi laikliğe aykırı olabilir? Bunun neresi devlet ve toplum hayatının rasyonel, canlı ve dinamik akışını engeller pozisyonda olabilir? Mesela Kur'an-ı Kerim diyor ki emanetleri ehil olana veriniz. Mesela Kur'an-ı Kerim diyor ki işleri istişare ile, yani ortak akıl ile yönetiniz. Mesela Kur'an-ı Kerim diyor ki ölçüyü, tartıyı doğru tutunuz. İnsanları kandırmayınız. Yalan söylemeyiniz. İftira atmayınız. Öldürmeyiniz, çalmayınız. Mesela Kur'an-ı Kerim diyor ki insan için emeğinden başka hakkı yoktur. Zenginler yoksullara vermelidir. Köleler serbest bırakılmalıdır. Kadınlar aşağılanmamalıdır. Bunların neresi çağdaş dünyaya aykırı? Bunlar zaten çağdaş dünyanın da gerçekleştirmeye çalıştığı konular değil midir? Bunlarda bir sorun yok. Ama çağdaş dünya bir taraftan dinin bir vicdan işi olarak kalması gerektiğini, bazı değişmez, zamanı geçmiş, uygulandığı takdirde toplumu geriye götüreceği varsayılan kuralları gündeme getirerek iddia ediyor. Mesela diyor ki Kur'an-ı Kerim kadınları aşağılamaktadır. Bunu uygulayamayız. Mesela diyor ki Kur'an-ı Kerim 4'e kadar evliliğe izin vermektedir. Kur'an-ı Kerim kadınla erkeği 2'ye 1 yarım görmektedir. Erkeğe 2 hak verirken kadına mirasta bir hak vermektedir. Mesela Kur'an-ı Kerim diyor ki erkek bir tane şahit olurken kadın 2 tane şahit olmalıdır. Yani kadınla erkeği daha çok yarım gördüğü apaçık ortadadır. Biz bunu nasıl hukuk hayatında, toplum hayatında uygulayacağız? Bunları kabul etmesek o zaman kafir olmuş oluyoruz. Bunları uygulamaya kalksak toplumsal hayat böyle yürümüyor. Çünkü insanlık kadın erkek eşitliği noktasında bir noktaya gelmiş, oradan geriye dönemeyiz. O zaman bunu en iyisi vicdan işi olarak görüp gönüllerde temiz bir olarak kalsın ve devlet ve toplum hayatından da uzak dursun. Tamamen ezan okunsun, camiler açık kalsın, hacca gidilsin, Ramazan orucu tutulsun.
İnananlar camilere dolarak orada temiz vicdanlarıyla Allah'a dua etsinler ama mirası ikiye bir bölüştürmeye kalkmasınlar. Dört eşliliği yasal hale getirmeye çalışmasınlar. Kadınların şahitlikte yarım olarak mahkemelerde görmeye kalkmasınlar. Hırsızın elini kesmeye kalkmasınlar. Kısas hükümlerini uygulamaya çalışmasınlar. Ve toplumsal hayatta Müslüman olmayanları Müslümanlara nazaran zımmi hukuku diye ayrı bir hukuka tabi tutmasınlar. Bütün insanları eşit görsünler deniliyor. Kur'an-ı Kerim'deki bu tür hükümlere bakılarak bunların normal hayatta uygulanamayacağını, insanlığın çok mesafe kat ettiğini, artık bunlardan geriye dönülemeyeceğini, dolayısıyla dini de tamamen ortadan kaldıramayacağımız için en iyisi bunları bir vicdan işi, bir duygu olarak görüp insanların gönüllerinde, vicdanlarında yaşadıkları bir dini hayata dönüştürmek, devlet ve toplum hayatından uzak tutmaktır diyorlar. Bu durumda da Müslümanlığa inanan ve Allah'a karşı hesap vereceği duygusu içinde yaşayan inananlar da bunlardan sorumlu olduklarını, eğer din sadece bir vicdan işi, sadece içimizde bir duygu olarak kalacaksa o zaman Allah'ın yap dediği bir sürü şey var, yapma dediği bir sürü şey var. Helaller var, haramlar var, emirler var, yasaklar var. Bunlara bizim uymamız gerekiyor. Hem devlet hayatında hem toplum hayatında uymamız gerekiyor. Mesela Allah diyor ki rüşvet yemeyin. Hakimlere rüşvet yedirmeyin. Şimdi biz buna niye uymayalım? Toplumsal hayatta bunu niye uygulamayalım? Uyguladığımızda bunda ne mahsur var? Uyguladığımızda bu Allah'ın emri olduğunu söylemekte ne mahsur var? Zaten devlet de rüşvet haramdır diyor. Allah da rüşvet haramdır diyor. İyi işte ne güzel ikisi buluşuyor denilerek dinin sadece vicdanlara hapsedilemeyeceği, rüşvet içinde, öldürmek içinde, çalmak içinde, doğru olmak, dürüst olmak, adaletli olmak içinde, ortak akılla hareket etmek içinde, Firavun gibi tek bir kişiye tabi olmayıp Müslümanların istişaresiyle işlerin yürütülmesi gerektiği konusunda da Kur'an'a uymaları gerektiğini, bu konuda kendilerini sorumlu hissettiklerini söylüyorlar. İşte bu noktalarda laiklerle, seküler laiklerle Müslüman dindarlar arasında bir uzlaşmaz çelişki ortaya çıkıyor. Şimdi bu çelişkiyi çözmek lazım. Bunları uzlaştırmak lazım. İşte benim söylediğim sözler Bu uzlaştırmaya yöneliktir. Çünkü ben hem İslamiyet'e hem de aydınlanmaya, çağdaş dünyanın geldiği noktaya inanan birisiyim. Hem de İslamiyet'e de inanıyorum. Kutsal kitaplarda geçen şeylerin doğru olduğunu düşünüyorum. Ama aydınlanma gibi çağdaş dünyanın temel insan hakları metinleriyle, evrensel insan hakları bildirgesiyle, çocuk hakları belgeleriyle, kadınlara karşı ayrımcılığa karşı, şiddete karşı ortaya çıkan belgelerle, temelde 12 tane temel insan hakları belgesi var. Bunlarla kutsal kitapları karşılaştırdığımda ikisinin özünün ve ruhunun aynı olduğunu görüyorum. Bunu bir yerde uzlaştırmak gerekiyor. Bu nedenle şöyle bir şey söylüyoruz. Din sadece bir vicdan işi değildir. Evet, din vicdanla başlayan bir iştir. Ama din aynı zamanda bir yaşam biçimidir. Din aynı zamanda değerler, anlamlar, değerler ve kurallar bütünüdür. Anlamlar, değerler ve kurallar bütünüdür. Ve bu kuralların birçoğu geçmiş çağlarda ortaya çıkmıştır. Bu anlamlar ve değerler ve kurallar çağdaş dünyanın anlamları, değerleri ve kurallarıyla birçok noktada örtüşmektedir. Tersleştiği noktalar çok azdır. Kur'an-ı Kerim'de hukuk hükümleri 3-4 tanedir. Birçoğu da tarihsel olduğu gerekçelerle değişime açıktır. Yani illa hırsızın eli kesilecek, İlla çok eşlilik olacak, İlla kadınla erkek arasında şahitlik 2'ye 1 olacak, miras 2'ye 1 olacak diye bir kural yoktur. Bunlar Kur'an'ın evrensel hükümleri, evrensel kuralları değildir. Bunlar o dönemde verilmiş ilk örneklerdir. Evrensel değerler nedir? Hırsızın elini kesmek değil, emeğin hakkını korumaktır. Kısas yapmak değil, yaşamı korumaktır. Kadınla erkek arasında mirası 2'ye 1 şekilde bölüştürmek değil, ihtiyacı olana ihtiyacı olacak şekilde bölüştürmektir. Şahitlik konusunda ticari işlerde özellikle kayıt altından kaçarak her şeyi kayıt altına almaktır, şahit tutmaktır, tutanak hazırlamaktır. Yoksa kadının erkeğe karşı yarım olduğunu kanıtlamak değildir. 7 yerde şahitlik geçiyor, altısında böyle bir konu yok. Yedincisi borçlanma ile ilgili olduğu için böyle bir şey söylüyor. Onun da kadınların aşağılanmasıyla bir alakası yok. Yani İnsanlığın kadın erkek ilişkilerinde bir takım hukuki hükümler konusunda, kölelik konusunda, cariyelik konusunda geldiği aşama, Kur'an'ın reddettiği ve karşı çıktığı bir aşama değildir. Zaten Kur'an'ın yapmaya çalıştıklarını insanlık zaten kendiliğinden gelmiş. O zaman bu ikisini karşı karşıya getirmenin, çarpıştırmanın, dini hayatın dışına atmanın vicdanlarda kalmalıdır demenin bir anlamı yok. Bunun yerine dinin ortaya koyduğu anlamların, değerlerin ve kuralların aydınlanma anlamları, değerleri ve kurallarıyla, Marksist anlamlar, değerler ve kurallarla, Kemalist anlamlar ve değerler ve kurallarla, yani çağdaş anlamlar ve değerler ve kurallarla Kur'an'da ortaya çıkan anlamlar ve değerler ve kuralların uzlaştırılması, birleştirilmesi, aynı olduğunun kanıtlanması yoluna gidilmelidir. Bu her iki tarafında yararına olacaktır diye düşünüyorum. Sevgili seyirciler, bugünkü programımız da burada sona erdi. Vaktimizin el verdiği ölçüde konuyu sizlere genel çerçevesiyle ortaya koymaya çalıştım. Bunlar üzerine düşünmekte fayda vardır. Bir başka programda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.